Geldim o manyak.
Diğer manyak geldi.
Diğer manyak kim?
Sen. Begüm nasıl?
Begüm kendine gelmiş biraz daha iyi ama. Ya ama bu yüzündeki çizgiler ciddi galiba ya.
Hadi ya.
Hı. Demek en başından beri biliyordun ha? En başından beri. Yemeğe çıkmalar, danslar etmeler.
Sorma, midem bulandı.
Hı. Ben de burada senden uzak duracağım diye neler çekiyorum.
Ay ben çekmedim sanki. Bir ara dedim tamam her şey bitti. Pislik senin.
Ayşegül, hepimiz soruşturmadayız Ayşegül. Seni yakacaklar diye korktum, ne yapayım?
Yanalım. Yanacaksam senin için yanmaya razıyım ben.
Biz yanalı çok oldu be Ayşegül. Yani yanma olayı böyle bir 125 kilometre falan geride kaldı. Biz seninle yandık, kül olduk. Şimdi de küllerimizden yeniden doğuyoruz.
Küllerimizden yeniden doğalım Poyraz'cığım Karayel. Bu Neşet'i ne yapacağız?
Neşet meşet yok Ayşegül. Bitti. Neşet yok. Sokulmayacaksın ona Ayşegül. Herifin sağ solu belli olmaz.
O zaman da savcı Hakan düşecek peşimize. Müsaade et, çekeyim şu adamın ipini ben.
Olmaz Ayşegül, sen karışmayacaksın. Bir ip çekilecekse onu da en iyi biz çekeriz ya. Bu kadar. Sen ayrıca bu savcıya nasıl bu kadar güveniyorsun? Hı? Nereden biliyorsun seni kullanmadığını?
Hani idealist biri. Tek derdi uyuşturucuyu bulmak.
Olmaz Ayşegül. Ben seni tehlikeye atamam. Tamam? Konu kapandı.
Aslı, gel.
Aa, amirim.
Aa, Aslı.
Sizin ne işiniz var burada?
Benim ne işim var burada? Ayşegül benim sevgilim. Hatırlatayım.
Ben de savcıya anlatıyordum. Neşet konusunda ikna etmeye çalışıyorum kendini.
Hayır.
Ben de tam bunun için geldim. Savcı Bey galiba sizinle yaptığı anlaşmaya pek sadık kalmayacak.
Aa.
Ne demek bu şimdi?
İşin sonunda Bahri Bey, siz, herkes hapse girebilir.
O da mı kazık attı bize ya?
Aslında problemimiz bu da değil. Daha büyük bir sorunumuz var.
Ya ne oldu artık daha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dünyayı uzaylılar mı istila etti acaba? Ne oldu? Seller mi bastı? Çamlıca Tepesi aslında volkanik dağmış. Lav mı püskürtmeye başladı? Ne oldu ya?
İhsan Savcı Bey'le sizin fotoğraflarınızı çekmiş.
Oh, çok güzel oldu şimdi.
Neşet biliyor yani.
Yok. Telefon İhsan'ın Halit diye bir şoförü var, ondaymış.
Ne yapacağız?
Çok basit. Ben şimdi gideceğim. Neşet kardeşimin gırtlağını sıkacağım. Bitti bu kadar. Halit miydi herif? Halit'i bulmamız lazım. Ben bir Zülfikar'ı arayayım.
Ben de Sema'yı arayayım. Eski arkadaşıydı o. Gel sen de. Yani senin savcı beni gözden çıkarmış.
Şimdi önemli olan şu. Her şeyden habersiz tek kişi Neşet, değil mi?
Evet.
Hakan'ın bir planı var. Poyraz senin de bir planın var.
Evet, benim de planım var. Planım ne? Neşet'in yediği <laughs> savcıdan önce bulup kurtarmak açıkçası.
Ben de Neşet'i savcıya verip arkadaşın poposunu kurtarmak istiyorum. Hatta hepimizinkini.
Ama Neşet bizim elimizde. Bana sorarsanız Ayşegül Neşet'e sokulmaya devam etsin.
Ne? Hayatta olmaz öyle bir şey. Hayatta olmaz.
Niye? Ben Ayşegül'e güveniyorum. Gayet de başarır bence.
Ya sorun Ayşegül değil, sorun Neşet manyağı.
Bir dakika ya. Sen benim başaramayacağımı mı düşünüyorsun? Yani böyle şeyleri sadece erkekler mi başarabilir?
Sen kadınları hafife mi alıyorsun Poyraz?
Ne alakası var ya? Arkadaşlar çıldırmayın. Mesele kadın erkek meselesi falan değil.
Yani ben beceriksizim öyle mi?
Allah Allah. Ya gören de var ya yıllarca FBI'da çalıştın zanneder Ayşegül ha. Öyle bir şey yok. Ben izin vermiyorum ya.
Senden izin isteyen var sanki.
Tamam bir dakika. Oylama yapalım. <laughs> Kaybettin.
Ya ben halüsinasyon falan görüyorum herhalde. Siz aslında burada yoksunuz. Biz bu konuyu konuşmuyoruz şu an değil mi? Ben sevgilimi o herifin yanına göndermem. Cesedimi çiğnemeniz lazım.
Poyraz, başka çaremiz yok.
Ben başka çare bulurum.
Bak, Neşet fotoğrafları görmediyse avcumuzun içine demektir. Yok eğer uyanırsa duruma, işte o zaman manyaklaşır. Adil Topal'a bağlar. Gel inat etme, şu anda avantaj bizim elimizde. Bunu biliyorsun işte.
Ayşegül haklı. Herkesi mat edebiliriz. En ufak bir bilgi, hatta bilgi kırıntısı bile ipleri koparmaya yeter. Ben diyeyim.
Bilgi kırıntısı mı? Yemin ederim kendimi şuraya asacağım, buraya asacağım.